Günaydın arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Ben Ladin. Bugünkü videoda pek çok neşeli olmayacağım diğer videolarda olduğum kadar. Bunun sebebi de biraz çok kötü bir ay geçirdim gerçekten ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Normalde diğer videolarda pek çok neşeli oluyorum, böyle mutlu oluyorum, gülüyorum falan ama aslında son zamanlarda kötü bir <laughs> zaman geçirdim ama yine de böyle kendim mutlu olmaya çalışıyordum falan. Ama bugün dedim ki sizinle paylaşayım benim başıma gelen olayları ve ne bileyim iyi gelir diye anlatmak iyi gelir diye düşündüm arkadaşlar ve sizinle paylaşacağım. Şimdi beni tanıyor olabilirsiniz az çok ama tanımayanlar var. Bu yüzden önce şunu söyleyeyim. Ben 5 yıldır buradayım. Yani bu yıl Türkiye'de kaldığım tamı tamına 5. Yıl oluyor ve buraya öğrenci olarak geldim. Yani hala öğrenciyim çünkü hazırlık yaptım. Bu yüzden 5 yıl sürdü falan. Şimdi buraya gelebilmem için vize başvurmam gerekti tabii ki. Her vatandaş gibi, yani her vatandaşlar gibi buraya gelebilmem için bir vizeye ihtiyacım vardı ve buraya gelince ikamet, yani oturma iznine başvurmak zorunda kaldım tabii ki. Burada kalabilmem için bir oturma iznine ihtiyacım var. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. İkamet, yani oturma izni senin pasaportuna göre veriliyor. Yani senin pasaportun süresine en az 3 aya kadar veriliyor oturma izni. Yani en az 3 ay geçerli bir pasaportun olması gerekiyor yani daha doğrusu. Bizim ülke, yani benim geldiğim ülke Ruanda, pasaport süresi 5 yıl veriyor. Her pasaportun süresi 5 yıl oluyor. Demek ki burada 5 yıl kaldım ve bu 5. yıl olduğu için benim pasaportum da süresi bitmiş. Şimdi yeni ikamete başvurabilmem için, yani yeni oturma izni çıkartabilmem için yeni bir pasaporta ihtiyacım vardı ve yeni pasaportu çıkartmaya çalıştım tabii ki ama işte işler burada olunca, hani memlekette olmayınca biraz uzun <laughs> sürdü tabii ki ve gerçekten bir sürü aksilik çıktı ve zamanında gelmedi, yani zamanında pasaportum gelmedi. Pasaport da zamanında gelmeyince, bir saniye. Pasaporta da zamanında gelmeyince yeni ikamete başvuramadım tabii. Hani yeni oturma izni çıkartamadım çünkü pasaportum yoktu ve bekliyordum. Ve şöyle bir şey var. Normalde en fazla senin oturma iznini bittikten en fazla 10 gün içerisinde başvurman gerekiyor. Yenisini çıkartman gerekiyor. Yoksa ceza alırsın. Ceza da şöyle normalde Tekrar başvurabilmen için bir çıkış giriş yapman gerekiyor. Yani Türkiye'den çıkış yapıp tekrar gelmen gerekiyor ve yeni ikamete başvurman gerekiyor. Bu arada o kaldığın sürede, ikametsiz kaldığın sürede ceza parası olarak sayılıyor ve çıkarken o ceza parasını ödemen gerekiyor. Eğer ödemezsen, hani o cezayı ödemeden çıkış yaparsan senin hakkında bir deport kararı çıkıyor. Yani deport şey, yani sınır dışı edilme kararı çıkıyor ve bir daha 5 yıl süre boyunca, 5 yıl boyunca Türkiye'ye giriş yapamazsın. Ve benim de dediğim gibi benim pasaportum bittiği için yeni ikameti çıkartamadım. Çıkartmayınca da böyle hep şey, hani böyle bir tedirgin oldum yani acaba benim de böyle bir şeyim olacak mı, ceza olacak mı? Çünkü yani yapabileceğim bir şey yoktu aslında. Yani çünkü pasaportu ben çıkartamıyorum. Dolayısıyla da hani zamanında gelmeyince benim yapabileceğim bir şey yoktu. Beklemekten başka bir şeyim yoktu. Şimdi tabii ki şu çıkış giriş yapmak pek zor gibi gelmiyor size. Çünkü normalde yani çıkarsın tekrar gelirsin yani diye geliyor size ama o kadar da basit değil aslında. Nasıl o kadar basit değil? Mesela eğer vizesiz, Türkiye'ye vizesiz girebilecek bir vatandaşsan senin için problem değil yani. Herhangi bir yere gidebilirsin. Kıbrıs'a bile gidip tekrar gelirsin aynı günde ve oturma iznine başvurursun ama mesela ben mesela Türkiye'ye girebilmem için vizeye ihtiyacım var. Bu yüzden buradan ikametim olmadan çıkış yapabilirsem tekrar dönebilmem için yeni vize çıkartmam gerekiyor ve yeni vize sürüyor, yani biraz uzun sürüyor gerçekten. Öğrenci olduğum için de böyle bir şey olsaydı demek ki bu dönemi kaybetme bir ihtimalim olurdu arkadaşlar. Yani zaten bu yüzden kendim çıkamadım. Pasaportum için burada bekleyeyim dedim. Çünkü çıksaydım tekrar buraya kolayca <laughs> gelemezdim. Yani önce tekrar vize başvurmam gerekiyor ve vize süresi biraz uzun sürüyor ve okulumu aksatırdım yani. Neyse, sonra durumum ne oldu? Ben pasaportum gelmeden önce böyle bir göç idaresine gittim. Hani söylediğim durumu anlattım, neler var neler yok diye. Hani benim durumumu anlattım ve şey dediler, sen git pasaportunu bekle, eğer gelirse işte tekrar gel, durumunu değerlendireceğiz falan dediler. Böyle yani son zamanlarda pek içimde bir hep korku vardı. Acaba hani ne zaman gelir pasaportum gelirse acaba göç idaresi ne diyecek, hani bir problem çıkartacak mı çıkartmayacak mı falan diye. Yani anlayacağınız gerçekten son zamanlarda çok stresliydim. Yani videolarda pek göstermedim. Böyle hep gülüyordum falan ama aslında tedirgindim yani nasıl bir şey olacağını falan diye.
Öyle yani arkadaşlar, şimdi bu videoyu çekerken bugün cuma günü bu arada. Yani bu videodan 2 gün önce, yani bugünden 2 gün önce, çarşamba günü oluyor mu? Çarşamba günü oluyor herhalde. Benim yeni pasaportum geldi. Yani geldi ve gelir gelmez hemen göç dairesine gittim tabii ki. Göç dairesine gittiğimde hani tekrar durumumu anlattım. Yani benim yapabileceğim bir şey yoktu falan diye anlattım yani, çünkü gerçekten yapabileceğim bir şey yoktu beklemekten. Ve çıkan problemleri anlattım işte benim pasaportumla ilgili hani neden zamanda çıkmadı. Zaten bunu destekleyebilecek belgelerim vardı, konsolosluktan aldığım belgeler falan ve sağ olsunlar beni anladılar. Yani durumumu anladılar. En azından benim problemim, yani benim ihmalim olmadığını anladılar. Yani en azından benim yapabileceğim bir şey olmadığını anladılar ve şey yapmamı istediler. Benim dilekçe yazmamı istediler daha doğrusu. Dilekçede işte benim durumumu anlatıp işte tekrar öyle bir şey olmayacağını beyan etmem gerekiyordu ve öyle bir şey yaptım. Dilekçemi yazdım. Sonra diğer belgeleri de verdim. Hani ikamet belgeleri falan verdim. Diğer işte sigorta falan, işte ne bileyim okul belgesi, her şey verdim ve şey dediler. Yani senin durumunu değerlendireceğiz falan dediler. Yani bugün bugündür. Şimdi durumun değerlendirmesini bekliyorum ve karar ne çıkacak bilmiyorum gerçekten. Yani şimdi üzerimden bir yük çıkmış gibi, çünkü en azından hani yapmam gereken her şeyi yaptım şimdi ve beklemem gerekiyor sadece. Ama yine de gerçekten çok biraz hani tedirginim yani, çünkü durumu değerlendirmek kesin bir şey değil yani. Kötü bir karar da çıkabilir, iyi bir karar da çıkabilir ama inşallah güzel bir karar çıkar yani. Videolar falan gelmemeye <laughs> başlarsa falan acaba ne oldu diye sormayın kendinize. Belki kötü karar çıkmış olacak yani, ama tabii ki durum açık bir hale gelene kadar da bekleyeceğim. Eğer karar verirse, hani sonuç çıkarsa yine de sizinle paylaşacağım. Umarım güzel bir sonuç çıkar. Böyle <laughs> evrene güzel bir enerji veriyorum ki bana gelen enerji de güzel olsun falan diye buna inananlar var. Durumlar öyle arkadaşlar. Neyse ya, umarım canınızı sıkmadım. Yani normalde böyle problemlerimi sizinle paylaşmak istemem. Ki zaten normal arkadaşlarımla da konuşurken hiç problemlerimi anlatmam. Yani en azından eğer onların yapabileceği bir şey olmadığı zaman anlatmıyorum yani, çünkü gereksiz diye buluyorum. Sadece eğer yapabileceği, yani bana yardımcı olabileceği bir şeyse Ancak o zaman anlatıyorum ama bunu neden size anlatıyorum bilmiyorum yani. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. And until my next video, I will see you guys when I see you guys. Peace. Ha, bu arada eğer kanalıma abone olabilirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimler gitmiyormuş bazı arkadaşlara. Eğer onu açabilirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.